üç K Garen vurmuş. iki level Garen, tabi itemleri de efsane. Kes lan. <laughs> Efektim güzeldi. Kes lan diye bir kılıcı soktum. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben gobidasilva. T F T set beş dereceli maçıyla sizlerle birlikteyiz. Şöyle bir komp yaptım. Dövüşçü kompu. Öyle de iki level Warwick beni taşıyacaktır diye tahmin ediyorum. Bir karma carry videosu, bir tane de ben çekeyim dedim. Oynadım ama çekmek için yorgundum. Kanalda da hiç yoktu. Nerf yemeden bir karma carry nasıl yapılır onu göstermek istedim sizlere. Hangi itemleri vermemiz gerekiyor? Hangi aşamada aramamız gerekiyor? Ne yapmamız lazım? Nasıl pozisyonlamamız lazım? Hepsini göstereceğim. Çok güzel abi. Early'yi kazanırız gibi üç dövüşçüyle. Mümkünse bir Nunu da bulursak dört dövüşçü süper olur. Güzel.
Yok, bu da fazla dayanmadı.
Şimdi seviye basmayacağım. Gold kasacağız yerden. E, şu iki item geldi. Bir de yumruk geldi, idman eldiveni. Bir de para geldi. O yüzden on gold'dayım şu anda. Para gelmesini tercih edebiliriz. Güzel bir seçenek oluyor bizim için. Şimdi statik yapsak şöyle bir yak ya. Hmm. Yok. Ver ver zincir yelek ver. İstediğim şeyler değil. Zincir yelek tertemiz. İşimize yarayacak şey o. Ee, şimdi seviye basmamam için bir sebep yok. Dayakta yemek istemiyorum. Garanti olsun. Şöyle bir şafak getirenimizi de açalım. Bradur. Bradur. Nasıl okunuyor acaba? Bradur. Unutulmuş. Yok, unutulmuş değil. Lejyoner mi bu ne la? Ejderi karışık. Hiçbir şey yok. Ama iki level. Hiçbir şey yok ama level basmış. Mantıklı ama bir tek yanlışım yoksa Aatrox iki level, o yüzden kazanamadı. Güzel. Al sana Aatrox. Hatta bu akıncıları hiç sevmiyorum abi. Herkes akıncı kasıyor. Dövüşçü suikastı şafak getiren. Keseriz gibi geliyor bana. Hepsi bir level bir de bunun şampiyonlarının. Rahat keseriz gibi geliyor. LeBlanc çok güçlü bu arada arkadaşlar. Bilginiz olsun. LeBlanc'ı çok beğeniyorum. Bir mavi güçlendirme ya da baş melek asası verdiğinde şu ultisini Shojin ya da sürekli ulti atan bir hale bürünüyor. Tavsiye ederim. Ver can ver ya. Zeki yaparız onu bir ara. Şöyle Gragas'ı seviye atlatalım.
Hmm. Şunu patlatsak da şey olmuyor değil mi? O zaman seviye basalım. Kapan pençe aslında onu kapan pençe yapmak istemiyorum ama şunu gün ateşi yapacağım. Şöyle. Ona da bunu verdim. Burayı da aldık gibi duruyor. Güzel. Namağlup kazanabilir miyiz acaba? Yani çok iyi gidiyoruz çünkü. Ve belli bir seviyeden sonra, şimdi gold da harcamıyorum doğru düzgün. Belli bir seviyeden sonra çok güçlü olacağım abi. Acayip güçlü olacağım. Bu adam zorlayabilir gibi duruyor. O Varus hızlıca kesersek iyi de. Çok vuracak ya. İyi, çok vurmadı. Bir level diye mi acaba? Ama Guin bak vuruyor. Hadi Kha'Zix. O adam kesti bizi ya işte. Varus'un itemleri çok güzel abi. beş K vurmuş. Şu aşamada kesmesi normal. Sıkıntı yok. üç kaleyi civa okey. Morgana. Çok severim aslında Morgana'yı ama Morgana yapmayacağız. Neyse, iki tane gece getiren şampiyonu mu geldi? Yok. İstediğimiz itemler gelmedi ama yine de bunlarla oynamaya devam edeceğiz. Oo. Ciddi misin ya? Aphelios geldi. Ya bunu ne yapacağız bilmiyorum. Civa yapabilirim aslında da. Kalsın bakalım. Şuna direkt basmasaydık bunu gargoyle taş zırh yapardık ama gün ateşi de iyi olacak ya. Oha, adamı oynarken itemleri verdi ama oha bir daha verdi ama yine de kestik. Namağlup muymuş? Yok ama yanıyor adam yani. Kaç maçtır kazanıyor göremiyor muyum ya? Nasıl görüyoruz acaba? Neyse. Yanan adamı bir de biz yaktık. He. Gel bakayım, belki hırsız eldiveni yaparız seni çocuk adam. Bence basıp dayak yememek daha iyi ya bizim için. Bir tık daha arayalım o yüzden. Oo.
Cadıların gözleri her yer.
Güzel. Çok tatlı oldu. Ryze'a verdim. Mistik güzel oldu bizim için. İki unutulmuşumuz var bu arada arkadaşlar. Erken oyunda bizi idare etsin diye koyduğumuz şampiyonlardan seti alıp şu unutulmuşu açmak daha mantıklı bizim için. yedi level'da full arayacağız zaten. Kazanırız ya. Yani Ryze, Ryze ölür. Süpersin.
Hükümdarım, bu senin için.
Tankları mahvediyor zaten Ryze. Oo, Riven iki süper.
Şafak söküyor.
Şimdi şunu patlattım. iki level Riven varken Kha'Zix'i koymayız. Ben almadım mı ya şeyi? Almamışım bak, gördün mü? Neyse.
Dans edelim.
Katayı koyduk. Bu sefer de Katayı koyarsam da şey suikastçı açmak isterim ben. Ben kendimi biliyorum ama açmayacağım. Tamam, böyle dursun. Kataya da şunu verdim. Warwick'e bunu verdim. Haydi bakalım. Aslında o gün ateşini direkt Gragas'a verebilirdim ama belki Garen'e veririz ya. Çok rahat kazanırız burayı. Mistik çok güzel oluyor ya. Ben Mistik'i çok beğeniyorum. Güzel. Katada aldım. ikiye basarım arkadaşlar. Gelirse. Ama şimdi yerden kata alırsam basar mıyım acaba? Sat ya. Basmaya da biliriz abi, belli olmaz. üç ile üç gold çünkü. Şu mavi alabilir miyim ya Ryze'daki? Ryze'daki item ne? Tamam, o mavi alayım ben ya. Abi bunu patlatıp verdim direkt. Sonra kaydı aldım ya. Bu adam ne? Ejderi mi yapmış? Ne lan bu? Slane. Ejderi kolcu, dövüşçü, şafak getiren. Yalnız Kata bir level'la itemsiz bin yedi yüz vurdu. İtem varmış, özür dilerim. Büyü direnci itemi. Güzel. Şu engelleyen hasarlara bir bakalım abi. beş yüz yirmi iki falan filan. Sıfır hasar engellemiş. Güzel. Karma üç yapalım biz. Karma üç yaparız ha. Niko'muz da var. yedi level'da arayacağız. iki yapacağız. Sonra biraz para bekleyeceğiz. sekizde arayacağız. dokuzda arayacağız falan filan. Paramız da var. Teemo da üçleyebiliriz. Canımızı verip. Şey, canımız da var pardon. Hem canım var hem param var. Çok iyi durumdayız ya. Hem de daha bak. Bu Varus bizi kesmişti. Hadi lan. Yine kesti ya. Kesti kesti. Abi. Üzücü ya gerçekten. Serimi bozdu şerefsiz. Bu adam gelmese sıkıntı yoktu da. Şerefsiz geldi. Sadece iki kere yenildim. İkisinde de beni şu adam Varus'u yendi. Ya bunu kesiyorum ben normal. Ya keserim yani normalde de. Kompo tutmadığımız için dayak yedik. Gold'u ne durumda? Bak bunda gold'u var ha. Bu adamla biz kalacağız gibi duruyor. Bu da bayağı para geldi, güzel. Şöyle bir seviye bastık abi. Şunları bir salladım. Karmayı koydum.
Bunu koydum. dört şafak getiren suikastçı mı açtık? Şunu koydum. Bir de manabaz mı açtık? Güzel. Ee, buna bir ejder pençesi versem, buna hırsız eldiveni versem mi acaba düşünüyorum da yok.
Şafak söküyor.
Şöyle bakıyorum. Patlattım abi. Arıyorum. Suikastçı geldi.
Kucak aç.
Neyse kata kalsın ya. Nidalee geldi. Süper.
Yabani olan korku bilmez.
Kata mı Diana mı acaba ya? Diana da çok güçlü de. Bir tane unutulmuş açsam güzel olacak bu arada. Manabaz yerine unutulmuş daha iyi abi. Şunu bir patlat. Ryze'ı koyalım tekrardan. O zaman kata olur. Karma vur oğlum. Vur. Haydi. Ah be. Ucundan yenildik ha. Tamam. Soraka mı vardı orada? Soraka yerine Nidalee koyalım. Sonunda geldi. Neredesin ya? kırk yıldır seni bekliyoruz.
Adalet parıldıyor.
Şunu yapalım abi. Tam böyle dursun. Hop. Şöyle bir karmayı iki level yapacağız. Soraka'yı çıkaracağım büyük ihtimalle ya. Soraka da güzel ama koymayacağım.
Yabani olan korku bilmez.
Oh. Ivern. Ivern Voli koyacağız biz. Ivern Voli koyacağız. İki şafak getiren daha koyacağız o zaman biz. Ara bakayım. Gragas. elli gold'un altına düşmeyelim. Ya bunu cıva yapsam mı acaba ya? Karma ya. Şunu atacağız çünkü. Yapabiliriz de. Ee, biraz kapanmam lazım. Çok suikastçı var. Kapanırsam da Varus çok vuracak diye korkuyorum da. Karmamızın beş K'lık hasarı yetmedi. Bir karma daha bulmam lazım ya. Bir tane var gerçi değil mi? Benden başka karma yapan var mı diye bakıyorum. Şafak getiren. Var mı ki karması? Şövalye yok gibi duruyor. Benden başka yapan yok gibi duruyor. Kha'Zix. Kha'Zix iki oldu sonunda. Hmm. Şunu bir alayım ben.
Bana hedef göster.
Yok. Zyra. Gragas üç olduğu gibi duruyor. Kata alsak seviye atlarmışız. kırka kadar düşelim. Nidalee Karma. Çok iyi oldu bu.
Enfes tanı.
Ben Nidalee'yi koymamış mıyım ya? Nidalee'yi koymadım değil mi? Doğru. Tamam, burayı yendik. Şimdi hızlıca bir seviye atlayıp Nidalee'yi koymak istiyorum. Acaba bozsam mı suikastçıyı ya?
Ha, dövüşçüyü bozabilirim aslında suikastçı yerine ya. Warwick yedi yüz ama unutulmuş bozuluyor o zaman. Nidalee yerine koyacağım şampiyon yok gibi duruyor. Bende ne vardı? Kılıç alabiliriz abi. Kılıç ya da aşırı büyük sopa alabiliriz. Bize gelene kadar tabii ne kalırsa onu alacağız da. Şu ne ya, ikisini birden alıyor. Aslında adaletin eli çok güzel oluyor yani Nidalee'ye. Shadow adaletin eli yapabiliriz. Bir yumruk daha mı alayım? Oyun beni buna zorluyor. Hırsız eldiveni Nidalee, hadi bakalım. Yapacak bir şey yok. Hırsız eldiveni Nidalee yapacağız. Bunu şimdilik Ryze'a verdim. Oh! Bunu asla satmayacağım. Varus bulduğumda bu da iki level basacağım gerekirse abi. Bak bu adam arıyor. O bir tane daha olursa bu arada üç level'a basacak. Varus'ları benim toplamam lazım ya. O üç yaparsa sıkıntı var demektir. Bu adamın da ölmemesi lazım. İnerlos. Bu ne lan? Leona. Bu Leona çok zor ölecek bu arada. Nasıl ölecek? Yani. İşte. Bizim Gragas da ölmüyor yalnız. Problem orada. Karma yavaş vur dostum. iki dokuz yüz.
Varım. Ne pahasına olursa olsun.
Hortlak. Seviye basalım. Bir tane aradım ben. Tamam. E, bulursam Varus ya da Karma için aradım gerçekten. Devam. Suikastçılar mı sola çekti? Bana da suikastçı gelecek hissiyatıyla şöyle. Gragas'la Ryze'i bir tık geri çektim. Aslında Ryze yerine o hiç tutmadı. Ü, hiç tutmadı. Ama bu kompu bozacağız. Şey böyle tutacağız. Pozisyonumuzu böyle yapacağız. Hadi Karma. Bir tane daha at oğlum. Üf. Ryze ne yaptı lan öyle, gördünüz mü? Tabi dayak yedik de. Sükunet örtüsü. Ha bu çocuk gelmiş bana ya. O yüzden dayak yemişim. Oğlum yeter gelme la. Yeter gelme ya. Bizim kompumuz dokuz level kompu. Sonunda karmamız seviye atladı. Şu, şunu koyup şunu çekeceğim. Heh. Şöyle. Bir tane gold fazlalığımız var bu arada. Umarım yerden bir gold düşer. Düşer herhalde ya. Gerçi buraya kazanmış. Yok, kazanmış saymıyor.
Şuraya bir ya bir tane. Heh, düştü. Güzel. Statik hançer Runan. Güç kadehi var. Statik yapmam gerekiyor benim. Karmaya vermek statiki. Hmm. İstediğim bir şey değil. Ejder pençesi yapsam güzel olur. Statik mi verelim karmaya? Nasıl çalışıyor acaba? Üçlü bir, üçü birden patlıyor mu ya? Üf. Ne vuruyor lan bu karma? İki level olmasının şerefine. Hadi oğlum. Kestiler ama. Karmaya koruyucu melek vermemiz lazım ya. Son, son pıta. Son pıta koruyucu vereceğiz karmaya. Ee, şu unutulmuştan bir vazgeçelim. Nidalee'yi koyalım. Manabaz yapalım. Ee, evet onu yapalım. Bir tık da arayacağız seviye basıp. Şurada dursun. Gerekirse bunu basacağız. Şimdi bunu patlatıyoruz dedik. Bunu patlatıyoruz dedik. Bunu patlatıyoruz dedik değil mi? Yanlış bir şey patlatmadık inşallah. yedi bir tane fazla patlatmışız. üç manabaz yapalım. Tamam mı? Şunu Nidalee'ye verdik dedik. Bunu buna vereceğiz zaten. Ejder pençemizi yine Gragas'a verdik. Aman güç kadehi. Ne oldu lan orada? Ivor Daisy çağırıyor. Yetenek gücünü yüzde yüz kadarına ve kazanır ve savaşa katılır. Şok dalgası yeteneğini kullanır. Acaba diyorum. Ivor'ne mi versek statiği? Nidalee ne kadarmış bu arada? Nidalee de bin beş yüz vurmuş, güzel. Şimdi komp bu abi dedik. Komp bu ama Darius şey Garen koyacağız. Nocturne'u çıkartıp Voli koyacağız değil mi? Aynen. Bir tane bir aradım, fazla değil. Hayal bir tane vereceğiz. Şuradan bir koruyucu alacağım. Duruma göre bakacağız. Şimdi bunu buna veremiyoruz mu ya? Keşke öyle bir şey olsa. Bir tane eşyası var ya. Ne diyor? üç eşya yuvası kullanılır. Gölge eşya vermez. İkinci, iki geçici eşya kuşanıp geçici eşyaların gücü oyuncu seviyesine bağlı olarak artar. sekiz seviyeyim ben ya. Artmıyor mu artık? Artsın.
Bu ko şey kalkan ne ya? Oyunu uzatıyorsun sadece kardeş. Yeniyor oyunu. O adam oyunu kazanıyordu. Kazandı, kazanmış olabilir ha. Gelme. Gelme üstüme gelme. Nidalee vursana oğlum. Oğlum. Leona ne tankladı ya. Vel yedi, Leona altı. Tamam. Ee, o. Şu ne lan? Kankalar. Şövalye mi o? Demir zırhlıymış. Koruyucu meleği alacağım. Aç beni hadi. Aç oğlum beni. Alma. Tamam. Güzel abi. Koruyucu melek. Şu an kafam rahatladı ya. Koruyucu melek alınca. Acaba hortlak yerine dört tane manabaz yapsak mı? üç manabazın bir manası yokmuş çünkü. Tamam, verdik bunu. Onun yerine ben başka bir şey açacağım. Şu yenile bakalım. Güzel.
Şimdi cesaretimizi kanıtlayacağız.
Suikastçı da açılıyor değil mi onu açınca? Hmm. Gece getiren. Süvari lejyoner. Şöyle yapalım. Çok saçma olacak ama sana vereceğim. Al kanka, bunu da sana verdim. üç manabaz. dört manabaz yapar mıyız acaba ya? Bir tane şafak getiren koysam daha iyi aslında, aynen. Lejyoner'e gerek yok. Draven'ı merak ettim. Vuramamıştı diye tahmin ediyorum. yüz altmış dört vurmuş, doğru. Öyle bir şey yok çünkü. Tamam, yirmi dört can seviyemizi basabiliyorsak basalım abi. Ee, Niko'muz var. elli üç, seksen, on iki kaç yapıyor abi? seksen, on iki, altmış altı. altmış dört gold'umuz var. Varus geldi. Tamam, bu el basmayalım. Bu el arayacağız. Çok şükür. Güzel. Bir tane şafak getiren arıyorum abi. Sıradan bir şafak getiren de olur. Sıradan istedik ama Garen geldi. Daha güzel oldu. Ee, Garen'e verdim. Pozisyonumuz şu olsun. Şu veli de aldım abi.
Çaresiz olan savaşır, sağlam olan
Adam almasın diye alıyorum. Haydi bakalım. Üf. Statik hançer çok iş yapıyor.
Bu değişmedi değil mi? Nerede bu statik hançer? Ona bir bakayım ya. Büyü zırhını düşürüyor galiba. Engellen hasara Gragas'a bakar mısın? altı K hasar engellemiş. İyileştirme. Nidalee iki bin beş yüz. Karma sekiz K. Güzel. Ee, burayı yeneriz ya bence. Yani ilk ikiye gireriz. Şu en ya sıkıntı benim için bence. Bakayım bu yerden ne düşecek. Bu arada Riven'ımız da emin adımlarla üçe gidiyor arkadaşlar. üç olabilir. Oo. Sen ciddi misin ya? Alır mıyım ben bunu? Bunu almam ya. Birinciyim şu an. Yok, bunu almayacağım. Almayacağım abi, yok ya. Hata mı yapıyorum? Yok, almayacağım almayacağım. altı şafak getiren yere bence bir tane daha voli koyacağım. Tamam. Bir tane daha voli koyacağız. Tamamız abi. Titan Nazmi'ni de Garen'e vereceğim. Ben Nidalee'ye gelen eşyaları da takip etmem gerekiyor. O bir Nidalee daha.
Yabani olan korku bilmez.
Ver, ver bu veli de ver. Tamam. Bu el kaybedersek ararız. yirmi dört hasar yemeyiz diye tahmin ediyorum. Şey, seviye basarız. Şöyle bakalım. üç level Lissandra. Wow. iki level Vel var işte. Bu Vel'i üçlemeye çalışmıyor. Bunda da var. Bunun sona kalması iyi oldu. Şu Enya'nın ölmesi lazım. Bana mı geldin lan Enya? Yok. Kopyası gelmiş. Dur bakayım. Yenebiliriz ha kopyasını. Çünkü bayağı güçlendik arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel abi. Kopyasını yenebiliyoruz. Harika.
Barış ne pahasına olursa.
Şimdi hafiften bir seviye basarız. Hafiften aşağıdan aşağıdan bir seviye basarız abi. Çok güzel bir komp yaptık. Bir tane voley bulsam F C olacak bu arada. Oo, ay be. Güzel. Şu elleri satabilirim ya. Şu an boş kalsın. Zeke gelmiş. Güzel. Şöyle yapacağım. Bu arada Garen vuruyor değil mi? Suikastçileri sola çektim arkadaşlar. Bu sefer soldan gelecek. Yani sağdan. Sağa çektim, düzeltiyorum. Aynen, güzel. Çok güzel konumlandırdık. Zaten yeniyorduk. Bir de bu şekil yaptık. Sükunetten de kurtuldu. Birçok şampiyonumuz. Zaten yendiğimiz ama adam bir tık kapatmış bu kadar açık şey kapalı oldu. Karma ne yapıyorsun? Karma Garen çok güzel. Ee, şu Garen'deki statiği bir okuyabilir miyim? Aynen, büyü direncini beş saniye yüzde yetmiş azaltıyor. O yüzden statik bizim için çok önemli. Bu ne lan? Öyle oğlum ya. Allah Allah. Süper. İlk ikideyiz abi.
Birinci olma ihtimalimiz de çok yüksek. Bunda Varus var değil mi? Var. Tamam. Nasıl konumlandıracağız? Bunu şöyle yapacağız. Ee, gerçi Vel'Koz var. Bu Vel'Koz ulti atmadan Vel'Koz'u kesmemiz lazım. Yine de buraya toplayacağım şampiyonlar. Bunda suikastçı var mı ki? Suikastçı da yok ya. Toplamama gerek yok. Ama Gragas karşılasın. Tamam. <clears throat> Bu değiştirdi mi acaba? Değiştirmedi. Ben Vel'Koz seçmeyi, kesmeyi tercih ettim ama Syndra'sı daha güçlü gibi. Bakalım. Yanlış mı yaptık? Vel'Koz'u kesemedik bir de abi. Hmm. Bir de kesemedik üstüne. Karma'daki koruyucu melek önemini gördünüz ya. Yine de kayıp. Okey. Hızlıca aramam lazım. Çok hızlı aramam gerekiyor. sekiz can yerden eşya da alacağız. Süper. Şu ne lan? Spellwave, Sihirkar. Sihirkar değil mi o? Shadow Adaletini ele alırım ya. Fena olmaz. Garen'e veririz onu. Nocturne'e de veririz herhalde. Hop. Hop. Suikastçileri buraya koyduk. Garen. Haydi oğlum.
Ruhum doymak bilmez.
Ver ya Nocturne'e ver, tamam.
Hmm, korkunun en
Volibear geldi. Bir tane daha Voli bulabilir miyim? Şöyle Garen'de ikiye bastım. Tamamdır abi. Komp Efso. Efso. Bak sükunet örtüsüne bak şimdi. Bir tek yana koysaymışım lan keşke. Onu düşünmedim. Neyse. Arama heyecanıyla onu düşünemedik tabi. Yeneriz herhalde. Ama suikastçilerim niye çöp ya benim? O Voli ne yapıyorsun ya? Voli ne yapıyorsun kankam ya? üç K Garen vurmuş. iki level Garen tabi itemleri de efsane. Kes lan. <laughs> Efektim güzeldi. Kes lan diye bir kılıcı soktum. Şimdi Ivern'ımız iki. Riven olabilir.
Şafak söküyor.
Sonel büyük ihtimalle. Riven geldi. Nidalee iki. Nidalee'yi sattım.
Şafak söküyor.
Bir tane daha Riven bulabilir miyiz? Bir tane Riven be.
Ee, iki tane voley geldi. Kaybedersek alacağız. Aslında şunları satıp direkt alabilirim. Yok ya, kaybedersek ama kaybedersek oyun bitiyor. Her türlü oyun bitti kanka. Hadi bakalım. Yeneriz herhalde ya. Hiç ayarlama yapmadım bu arada. Şampiyonların ayarlamasını yapmadık. Adam çok güzel ayarlamış ha. Ama tabii kompumuz çok güçlü. Birinci oldu. Karma'yı görüyorsun abi. Karma bir de koruyucu verdiğimiz için çok tatlı oldu. Güzel bir maçtı. Voley ikiliyorduk. Onu da yapsaydık efsi olurdu. Ben kazanınca böyle oluyor ya. Baga giriyor oyun. Neyse. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. T F T set beş videolarımız devam edecek. Aşağıdan abone olup zil sesini açmayı unutmayın. Her hafta ayrıca Epic Games'in ücretsiz oyunlarını tanıtıyoruz. Yeni çıkan oyunları tanıtıyoruz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.